Kaleiçi Yat Limanı'nda tur düzenleyen tekneler için yeni bir dönem başladı. Bundan böyle tekne sahipleri yolcu kapmak için çığırtkanlık yapamayacak.
Vardı. Yani yoldan çekip insanları kolundan tutarak tekneye üç lira, beş lira veyahut da yüz lira gibi anormal farklılıklarla insanlara tekne üzerinde böyle gezi düzenleniyordu. Bu da...
Kaleiçi Yat Limanı'nda bir devir tarihi oluyor artık. Tekne sahipleri, müşterileri hanutçuluk yoluyla toparlayamayacak.
Gelen şikayetler üzerine Valilik, Emniyet, Büyükşehir Belediyesi ve Akdeniz Yelkenli Motorlu Taşıyıcılar Kooperatifi ortak bir çalışmayı hayata geçirdi.
Fahiş fiyatlar olmuyor, fix fiyatlar uygulanıyor. E, bu da milleti e, mutlu ediyor.
Limanda hanutçuluğun kalkmasıyla havuz sistemi kuruldu.
Tekne sahipleri için bir havuz sistemi oluşturuldu. Şayet tura çıkamadıysanız ya da tekneniz arızalı ve bakımdaysa bu ay ve bu haftalar içerisinde dahi paranızı almaya devam edebileceksiniz.
Limandaki kırk beş teknenin sahibi tura çıkmasa dahi havuz sisteminden hakkını alıyor.
Yat limanının farklı noktalarına dört farklı stand kuruldu ve bu standlarda biletler satılıyor. Yerli turistin on lira, yabancı turistin ise on euro ödemesi gerekiyor. Bu para ödendikten sonra bu noktadan kısa süreli seyahatlere çıkabiliyorsunuz. Herhangi bir tekne sahibi yoldan müşteri çekemeyecek.
Hayır, öyle bir şey yok. Artık bundan sonra bilet satış standlarımız da var. K D V'li fişiyle beraber biletini alıyor, teknesine biniyor. Gönül rahatlığı içerisinde gezisini yapıyor ve geziden sonra iniyor ve gidiyor insanlar.
Şu anda insanların yüzde doksanı memnun, on bir kitle var. Onlar da memnun olmayanlar yani biraz ucuza gitmek isteyenler galiba.
Ne diyorlar mesela fiyatları duydukları zaman?
Güzel olmuş diyorlar, düzene girmiş diyorlar.
kırk beş dakikalık turlar kişi başı tur ücretleri yerli turistler için on lira, yabancı turistler için on euro olarak belirlendi. Ancak turun saatine ve içeriğine göre bu fiyatlar artabiliyor.
on lira yerli, on euro yabancı mı?
Doğrudur.
Kaç dakika tur için geçerli?
kırk beş dakika bir saat civarı olan kısa turlar için geçerli.
Kaç dakika tur oluyor ve ne kadar para alınıyor bu turlar için?
Ya normalde kırk beş dakikalık bir saatlik turlar var. on T L karşılığında alıyoruz. iki saatlik turlar var. Onlar da otuz T L civarında alıyoruz.
Sistemle teknelere de standart getirildi. Bundan böyle limanda eni beş metreden yüksek, yirmi dört metreden uzun tekneler çalışamayacak.